Merhaba sevgili gençler, kanalıma hoş geldiniz. Beşinci sınıflar istedi. Ben onlara yazılı yaptım arkadaşlar. Örnek güzel bir yazılı, marif modeline uygun öğretmenlerinizi indirip karşınıza çıkarabileceği soru arkadaşlar. Web sitelerine yollayacağım. Karşınıza çıkabilir bu soru kağıdının aynısı. Şimdi siz de yorum yazıyorsunuz. İsteklerinizi yorum kısmında belirtiyorsunuz. Hangi takımlı olduğunuzu yazıyorsunuz. Nerede izlediğini, adınızı da yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir de videomu beğenip abone olursanız ben de bütün derslerin yazılılarını sizlerle paylaşacağım. Şimdi birinci sorumuz, açık uçlu beş tane sorumuz var arkadaşlar. İletişimin tanımını istedik. İletişim kelimesinin anlamını kendi cümlelerinle açıkla dedim. Üç tane tanım yaptım. Hangisi hoşunuza gider, hangisini yazmak isterseniz, çünkü öğrenciler uzun cevap istemiyor. Ben de üç ayrı cevap verdim. İstediğini seçebilirsiniz. Bir, İletişim duygu, düşünce, bilgi veya mesajların bir kişi ya da grup tarafından başka bir kişi ya da gruba aktarılması sürecidir. Evet, iletişimin tam tanımı budur. Başka bir tanımı, ikinci tanımı, başka bir deyişle insanların birbirini anlamak için sözlü, yazılı ya da beden diliyle kurduğu etkileşimdir. Bu da kabul edilebilir. Çok rahat öğretmeniniz bunu kabul edilecektir. En kısasını şu şekilde yaptım. Kısaca iletişim, bilgi ve duyguların karşılıklı olarak aktarılmasıdır dedim sevgili gençler. Gördüğünüz gibi üç tane iletişimin üç tane cevabını verdim. Uzundan kısaya doğru sıraladım. Hangisi paşa gönlünüzün hoşuna giderse onu alıp yapabilirsiniz. Evet. Geçiyorum ikinci soruya sevgili arkadaşlar. Bir metnin ana fikri nasıl bulunur? Kısaca açıklayınız. Çok kolay bir metnin ana fikrini bulmak. Şu şekilde ana fikir metnin tamamına bakarak, metnin yani yazının tamamını okuyacaksınız. Yazar asıl vermek istediği mesaj bulunur. Evet, yazar asıl ne demek istemiştir? İşte ana fikir odur. Mesela kitap okumanın faydasından mı bahsediyor yazı boyunca? İşte devlet sevgi, vatan sevgisinden mi bahsediyor? Bayrak sevgisinden mi bahsediyor? Yardımlaşmadan mı bahsediyor ana fikir? İşte o şekilde bulunur. Yazının tamamında hangisinden bahsediyorsa ana fikir odur. Asıl vermek istenen mesaj ana fikirdir sevgili gençler. Geçiyorum üçüncü soruma. Aşağıdaki cümleyi okuyunuz, cümlenin öznesini ve yüklemini yazınız. Evet, öğelere ayırma sorusu arkadaşlar. Akşam rüzgarı denizden serin esiyordu. Hangisi özne, hangisi yüklem bunun? Hemen yapıverin bakalım. Evet, yaptınız biliyorum. Şu özne akşam rüzgarı arkadaşlar. Akşam rüzgarı, çünkü eylemi gerçekleştiren kimdir? <clears throat> Öznedir. Burada eylemi gerçekleştiren akşam rüzgarıdır. Serin esiyordu. Eylem nedir? Esiyordu. Esiyor da yüklem olacaktır. Eylemi yapan özne, eylemin kendisi ise nedir burada sevgili gençler? Yüklemdir. Anladınız mı? Evet. Akşam rüzgarı özne, yüklem ise E, e, esiyor ise yüklem olarak yazacağız sevgili arkadaşlar. Hangi dersin yazılısını istiyorsanız lütfen yorum kısmında bildirin. Geçiyorum dördüncü soru. Görseldeki öğretmen. Burada hayal edebilirsiniz öğretmeni arkadaşlar. Foto, resim koymadım buraya fazla yer kaplamasın diye. Bir e, resim, e, öğretmen fotoğrafı düşünün. Öğretmenin bir sınıf ortamında öğretmenin iletişimi güçlendirmek için yaptığı bir davranışı yazınız. Öğretmen sizinle iletişimi güçlendirmek için sınıf sınıfı daha rahat kontrol edebilmek için ne yapıyor mesela? Şöyle öğretmeninizi hayal edin. Mesela ben de öğretmenim, ben şunu yapıyorum. Öğrenci dav şu ya davranışı yazar. Göz teması kurarım öğrencilerimle. Evet. Göz teması kurarım. Onları dinlerim. Evet, bu konuda siz ne demek istersiniz? Sizin önerileriniz nelerdir derim. Açıklayıcı konuşurum. Mesela bir davranışın açıklamasını herkesin anlayabileceği dilde, seviyede net, açık bir şekilde açıklarım sevgili arkadaşlar. İşte iletişimi güçlendirmenin en güzel yolları göz teması, sınıfı dinlemek ve açıklayıcı konuşmak. Tabii siz daha yeni yeni şeyler de e, yazabilirsiniz. Mesela beden dilini kullanmak yazabilirsiniz. Evet, beden dili kullanmak da güçlü bir iletişim yöntemidir. Dördüncü sorumuzu da geçtik. Geçelim beşinci sorumuza. Kitap okumanın önemi hakkında üç dört cümlelik kısa bir paragraf yazınız. Hmm, evet, hepiniz üç dört cümlelik bir paragraf yazabilirsiniz kitap okumanın önemi. Ben sizlere kısa bir şey yazdım. Bunu daha da kısaltabilir ya da daha da uzatabilirsiniz. Şöyle dedim. Kitap okumanın önemi insanın düşünce dünyasını zenginleştirmesinden gelir. Düzenli okuma hem kelime dağarcığını geliştirir hem de ifade becerisini güçlendirir. Aynı zamanda farklı bakış açıları kazandırarak empati yeteneğini arttırır. Bu nedenle kitap okumak kişisel gelişimin en temel alışkanlıklarından biridir dedim ve klasik sorularımızı burada bitirdik. Sırada bakalım hangi sorularımız varmış. Siz bunu durdurup yazabilirsiniz arkadaşlar veya kısaltabilirsiniz. Bu sorular büyük ihtimalle karşınıza çıkacak. Dikkat edin. Sırada boş, çoktan seçmeli yani test sorularımız var arkadaşlar. Birinci sorumuz. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde sıfat vardır? Sıfatı soruyor burada. Kuşlar gökyüzünde uçuyor. Burada bir sıfat var mı? Göremedim bir sıfat. Mavi A, mavi çanta. Çanta isim. Çantayı niteleyen ne var burada? Mavi. Gördüğünüz gibi mavi sıfat arkadaşlar. Mavi çanta. Burada mavi sıfat. O halde doğru cevap B. Diğerlerini okumaya gerek yok. Geçelim yedinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi soyut? Evet, soyut nedir? Duyu organlarımızla, beş duyu organımızla elde edemediğimiz, algılayamadığımız her şey soyuttur. Masa, korku, araba, defter. Masayı gözümüzle görüyoruz. Arabayı gözümüzle görürüz. Defteri gözümüzle görür, elimizle dokunuruz. Masaya da dokunur, arabada. Ama korku ne görebiliriz, ne duyabiliriz, ne dokunabiliriz. O halde bu soyut bir kavramdır değil mi arkadaşlar? Ne de tadına bakabiliriz. Evet, soyut bir kavram. Doğru cevap B.
Geçelim sekizinci sorumuza. Aşağıdaki noktalama işaretlerinin hangisi ünlemdir? Aa, zaten hepiniz bunu biliyorsunuz. Hangisi ünlem bunların gençler? Nokta, virgül, soru işareti, C seçeneği, ünlem. Sanki basit bir soru olmuş gibi değil mi? Yorumlara bekliyorum. Bakalım soruları nasıl buluyorsunuz? Ali eve hızlıca koştu cümlesindeki hızlıca sözcüğünün türünü soruyoruz. Türü hangisidir? Sıfat, zarf, isim, bağlaç. Evet, hızlıca koşuyordu. Nedir burada arkadaşlar? Nasıl? Hızlıca. Zarf değil mi? Doğru cevap B seçeneği. Nasıl sorusuna cevap veriyor. Nasıl sorusuna cevap veren burada sadece ne vardır arkadaşlar? Zarf vardır. Doğru cevap B seçeneği. onuncu soru geçelim bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisi nesnel bir yargıdır? Nesnel kişiden kişiye değişmeyen, herkes için aynı, her durum için aynı olan duruma nesnel denir, değişmez. Bu kitabı okumak çok sıkıcı. Bana sıkıcı gelmeyebilir. Bu öznel. O halde bu olmaz. Bu sınıfın, bu sınıf okulun en güzel sınıfıdır. Bana göre başka sınıf en güzelidir. Olmaz. Bu da öznel arkadaşlar. Su yüz santigrat derecede kaynar. Oo evet. Sivas'ta da yüzde kaynar. Adana'da da yüzde kaynar. İstanbul'da da yüzde kaynar. O halde bu nesneldir. En iyi oyuncu odur. Bana göre en iyi oyuncu benim. O değil. Bu da özneldir. Doğru cevap C seçeneği. Geçelim mi on bire? Sorular hoşuma gitti benim. on bir. Aşağıdaki metin türlerinden hangisi bilgi vermek amacıyla yazılır? Hangisi bilgilendirici bir metindir? Hikaye, masal, şiir, haber metni zaten. Bakın bilgi vermek. Hangisi bilgi verir bunların? E, haber adı üstünde zaten değil mi arkadaşlar? Haber metni bilgilendirici bir yazıdır. Bilgilendirmek amacıyla yazılır haber metni. Doğru cevap D seçeneği. Geçelim, sırada ne var? A, doğru yanlış sorularımız varmış. Bakalım. Metinin konusu metinde anlatılan olayın en kısa halidir. Metinin konusu en kısa halidir. Olur mu öyle bir şey ya? Yanlış olmaz bu. Hemen yanlış yazıyorum. Olur mu böyle bir şey ya? Yanlış. Ah, küçük harfle yazmayalım, büyük harfle yazalım. Yanlış. iki. Özel isimler her zaman büyük harfle başlar. Özel isimler her zaman büyük harfle başlar mı arkadaşlar? Her zaman. Bazı durumlarda küçük harflerle başlamayabilir mi? Özel isimler her zaman, evet, özel isim her zaman. İçinizde tereddütlü olan var mı? Yok. Doğru. on dört. Mutlu bir gün geçirdim cümlesinde mutlu zarf, aa, mutlu zarf görevinde midir burada sevgili gençler? Acaba? Hayır. Mutlu bir gün. Nasıl bir gün? Mutlu bir gün. Sanki sıfat değil mi? O halde ne diyeceğiz? Yanlış diyeceğiz. on beş.
Hemen. Eş sesli kelimeler yazılışı aynı anlamları farklı kelimelerdir. Eş sesli kelimeler yazılışı aynı eş sesli adı üstünde. Sadece sesleri eştir ama anlamları farklı olur değil mi arkadaşlar? Doğru. İtirazı olan var mı? İtirazı olan sanki yok sevgili arkadaşlar. Şimdi geçelim. Boşluk doldurma soruları. Yazılı anlatımda cümlelerin sonuna ne işareti konur? Yazılı anlatım. E tabii ki nokta değil mi? Nokta işareti konur. Aa, sığmadım buraya. Küçülteyim hemen şu puntomuzu. Nokta. İkinci, kalın, ince, uzun, kısa kelimeler. Aa, ne bildirir bu kelimeler arkadaşlar? Sanki nitelik ve özellik bildirir değil mi? Nitelik ya da özellik bildirir. Özelliği de yazalım mı? Özelliği de yazalım. Özellik bildirir. Akıllı, zeki kelimeler anlamca eş anlamlıdır arkadaşlar. Eş anlamlı, eş anlamlı kelimelerdir. Çünkü akıllı, zeki, zeki, akıllı demek anlamında kullanılıyor. Bir başka, bir metinde en önemli duyguya ne denir? Az önce söyledik aslında, ana duygu ya da ana fikir deniyordu değil mi? Ana, ana duygu denir sevgili arkadaşlar. Evet, böylece bunu da rahatlıkla bitirdik sanırım. Şimdi bitirdik mi? Evet. İstekleriniz varsa yorum kısmına belirtebilirsiniz rahatlıkla sevgili gençler. Evet. Aa, şurada on altıyı yapmamışız arkadaşlar. Niye söylemiyorsunuz? Fiil kipi ve kişi ekleri. Evet, doğru arkadaşlar. Alabilir. Fiil kipi, kişi ekleri alabilir. Bunu da doğru A iki gördük. Başka nokta, özellik, nitelik, eş anlamlı ana duygu. Başka boş bıraktığımız bir şey var mı? Varsa yazın arkadaşlar. Varsa yazın. Varsa yazın lütfen. Başka hata yapıyor olabiliriz. İnsanız nihayetinde. Hepsini yapmışız. Evet, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Abone olup videomu beğenmeyi de unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın, başarılar diliyorum.